Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ee, ikinci bölüm bittikten sonra ben eşyalarım buradan kaybolmasın diye tabii ki de sandığa koydum. Arkadaşlar bu bölüm dördüncü bu bölümün dördüncüsü gelsin istiyorsanız hemen like yapıştırın, abone olun arkadaşlar. iki yüz abone olmamıza sonra üç abone kaldı. üç abone sonra da iki yüz abone oluyoruz. iki yüz aboneden sonra iki yüz aboneden sonra hem yüzümü göstererek video çekmek istiyorum hem de daha kaliteli videolar çekmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bence oyunumuza başlayalım. Bu bölümde inşallah madene gideceğiz arkadaşlar. Yoksa dördüncü bölümü saklayacağım. Minecraft'ı bitirmemiz lazım. Böyle bölüm bölüm bir şeyler yapacağım. Ee, hadi başlayalım bence. Ee, hemen şu eşyalarımızı giyelim. Gidelim. Kılıcımızı buraya. İki tane kılıç varmış. Bu buraya, bu da buraya. Obsidiyenlerimizi alalım. Bir de bunu. Kalkanı koy. Bunu al. Hadi gidelim. Hadi. Evimize gidelim. Ses çıkarma. Tut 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 tut. Ses çıkarma, ses çıkarma. Evet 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 ses çıkarma. Görmüyorlar. Vallahi görmüyorlar. Görmüyorlar. Koş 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 koş. Birisi var mı? Birisi var mı? Tamam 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 tamam. Baba. Koş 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 koş. Evet. Şu an buraya kadar gelene kadar videonun iki dakikası boşa gitti. Ah yarabbim. Ee, hadi bakayım madene gideceğiz inşallah bu bölüm ya. Sizi bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ın birinci bölümünü çok izlemişsiniz ama ikinci bölüm bayağı az izlenmiş arkadaşlar. Hmm, neden? Niye az izleniyor ya? Birinci bölüm tamam da ikinci bölüm aynı izlenmesi gerekmiyor mu ya? Aynı izleyin. Benim şimdi iki yüz abone olmam ve iki yüz abone çok güzel bir abone bence. Bir de bin abone olunca arkadaşlar belki size vlog çekebilirim. Yani vlog düşüncelerim var. bin abone de çok iyi bir şey olacak için. bin abone çok bekliyorum. Bence bin abonede vlog falan çekerim arkadaşlar sizin için. Ee, şimdi şu köylü neye bir şey söylüyor. Şimdi zümrüt falan isterse Kağıt yapmayı bilmiyorum. Zümrütü kağıt yapmayacağım yani. Direkt ben maden yapacağım. Ee, maden nerede vardı? Burada. Şimdi kömüre ihtiyacım... Aha lan zaten burada var. Evet, iki burada var. Ne, iki tane var. Bir tane daha var mı? Yok. Diğer evlerden toplamam lazım. Bana kapıyı kapattı. Belediye şikayet eder işte. Diğer evlerde var mı acaba ya? Bence yok. Hemen şu madene gidelim. Nerede? Maden nerede? Şu madene gidelim derken madenin nerede olduğunu unutan ben. <laughs> ee, hadi hadi hızlı hızlı. Video ya sekiz dakikalık olacak ya da dokuz dakikalık olacak arkadaşlar. Uzun bir video yapmak istiyorum derken bulduk derken ee, kır bunu. Birinci bölümüne çok güzel yorumlar atmışsınız arkadaşlar. Birkaç kişi, üç kişi yorum atmış, güzel yorumlar. Abo. Düşüyoruz. Hadi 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 hızlı kömür topla kömür. Şuradan da topla. Hadi. Bak taştan gelmiyor ya. Aha aldık. İçeride televizyon açık arkadaşlar. Ses geldiyse özür dilerim. Ee, neden geldiğini bilmiyorum. Kapı da kapalı. Ee, iki dakikaya geliyor. Evet geldik. Şimdi burası maden değil. Onu anladım. Niye ben de bilmiyorum. Bu da nasıl çıkacağız? Ee, su var. Su toplamamız lazım derken vallahi su bulduk. Bekle. Arkadaşlar ben bir şey yapacağım ama onu yapın, onu yaparsam arkadaşlar bana iki yüz abone yapacaksınız bu videodan sonra arkadaşlar, bakalım. Ama yaparsam ha, istemiyorum yani. Atın demiyorum ben size. İstiyorum abi. Atacaksınız. Yaparsam atacaksınız ama. Bekleyin. İki dakika şuraya. iki dakika. Koş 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 koş. Ee, evet. Yaptım.
Evet, koş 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 koş. Benim ben bayağı açmışım be. Ha, ama öleceğim ya. Bence öleceğim arkadaşlar. Ama siz yine dağıtın arkadaşlar ya. iki yüz abone olmamızda sizin istediğiniz e, istediğiniz videoyu çekeceğim. Tam olarak beş kişinin yorumunu veya on kişi de olabilir. Ne kadar yorum gelirse onların videosunu çekeceğim. Hani hangi oyunları isterseniz çekerim. İsterseniz Roblox, isterseniz maç oyunu, D L S. E, P E S yükleyemem çünkü P E S'te e, şeyim etmiyor. FIFA'yı da yükleyemem. Hem ben FIFA'da FIFA'da biraz kötü oynuyorum. Ama Free Fire isterseniz ben yaparım. Hadi şu şeye geçelim ya bence. Öldük ya. Her yerde ölüyoruz zaten. Şaşırmadım. Ama ay düşüyorduk. Şimdi benim dızlamam lazım şey. Koş koş koş. Evet. Bunu yaptıktan sonra video bitecek arkadaşlar yani ama atın. Vallahi arkadaşlar diğer bölümü on dakikalık bir bölüm yapacağım. O on dakikalık bir bölümde sessiz mi olsun sessiz mi olsun bu bölüm, bu yorum atın arkadaşlar. Sessiz olursa bence daha iyi kasılırım. Sessiz olursa da yani bir şekilde yapmaya çalışırız. Hadi yapalım şununla. Artık video bitsin, diğer videoya saklan arkadaşlar. Vallahi diğer bölüm maden bulup yap maden bulacağım arkadaşlar. İlkten bir maden bulacağım. Yarına sandığı getireceğim orada doğmam için. Sonra eşyalarımı sandığın içine koyacağım ve şu alacağız dedi. Lan golem niye bana doğru geliyor? Yoksa hani bir tane bölümde golemi vurmuştuk ya arkadaşlar. Şu tarafa doğru geleyim de. Şimdi şu kalkan bir çıkartalım, önümü göremiyorum. Evet, yapmayı deneyeceğim. Haydi bismillah. Oh! Lan! Demir golem vurdu. Ya yapıyor?
Ya demir golem vurdu abi. Ama normalde yapardım abi. Çit, çit var orada ya. Tam zamanında suyu koydum. Hem golem vurdu bana. Yoksa ölmeyecektim ya. Şimdi ben nasıl bulacağım orayı? Nereden bulacağım? Tahtanın uzunluğunu. O kadar uzun mu yaptım ben? Doğru, doğru şunlardan. E hadi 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 hadi. Eşyalarımı almam lazım. Demir golem valla. Ben demir goleme de vurmadım yani. Oyundan çıkıp girdiğimde demir golem benim unutmuyor galiba. Vurduğumu unutmuyor. Öldürdükten sonra unutmuş vallahi yes. İşte bu. Eşyalarımı alayım ya. Öldük ama yapmıştım arkadaşlar. Vallahi yapmıştım. Hem bu çit olması var ya, şu çit yüzünden var ya, hep şu çit yüzünden. Niye şunları? Neyse bunlarla deneyelim hadi. Diğerine on dakikalık bölüm yapacağım derken on dakikalık bölümü bu bölüm yaptım arkadaşlar. Hadi hadi bu kadar mı? Haydi bismillah. Yaptım. Arkadaşlar atın atın hadi. Neyse arkadaşlar. Atmasın canınız sağ olsun. Güneşe bakarak hemen her zamanki gibi bitirelim. Arkadaşlar bu bölümü like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu sefer sizden gene on like istiyorum arkadaşlar ve üç abone olursak arkadaşlar iki yüz abone olacağız ve yüzümü göstererek video çekeceğim. Diğer Minecraft bölümlerini yüzümü göstererek video çekeceğim arkadaşlar. Minecraft serilerini bitmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bitmesini istemiyorsanız da yorumlara bit bitsin yazın. Bir şey olmaz. Hadi bay bay.